Selamünaleyküm arkadaşlar, beyler, ben Levent Boztepe. Yine Tekirdağ'a geldim. Abimi rahatsız ettim. Yalvardım, yakardım. Abi lütfen dedim. Adı sağ olsun kırmadı beni. Gel Levent'im dedi. Kümes senin dedi. Geldik buraya. Kümes benim diyorum. Şunu ver diyorum. Bakalım nasıl olacak. Alabilecek miyiz? Ümit abi yanına geldik yine. Beyler Tekirdağ'dayız. İnşallah kuşlarından alacağız beyler. Beyler o kremlerden bir tane başlatmış. Levent 80 tane atlıyor diyor. 3,5 saat uçuyor diyor. Ben onu izleme şansım yok. Havada sıcak zaten. Onu da alacağım. Onu da alacağım. Onun kardeşlerinden alacağım. Mavilerinden alacağım. Sabunlerinden alacağım. Yani alacağım da alacağım yani Ümit abi kuşlarından. Alan arkadaşlar şu an uçuranlar memnun. Yeni yavrular verdik. Adamlar uçmuyorlar. Kanatları kesmişler. Şimdi yeni uçacak olan yavrulardan alacağım. Yani kanat atmamış. Onlardan alacağım ki uçurun hep beraber görelim diye. Bakalım. Durdurabilirsin dayı. Evet arkadaşlar. Ümit abi ismiyle sohbet edeceğiz. Ümit abimiz kuşları beyler verdiğimiz arkadaşlar oynayanlar oynuyor yani, haberiniz olsun. Gerçekten oynuyor. Ümit abinin emeklerine sağlık. Bu kuşların hepsi bir oynuyor. Hemen hemen hepsi oynuyor aldığım duyumlara göre. Çok kişi aradı beni. Ümit abinin beyazlarından beyazlarından diye. Ben de çat kapı geldim Ümit abinin yanına.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Ümit abi söylesin kuşlarını. Beyler meşhur neydi? Barabiller.
Barabilirler, ünlüler.
Barabiller ve ünlüler arkadaşlar. Biz Ümit abiye geldik yine. Bu akşam yine Duy Sesimi Türkiye. Bu akşam yine şov var. Kalite şov var. Ümit abinin kuşlarını dünyaya tanıtacağım. O bana o müsaadeyi verdi. Levent kümes senin diyor. O müsaadeyi verdi. Şimdi Ümit abinin ben beyler mavileri ve çakmaklarından da alacağım. Bu kuşlar da çok meşhurlar. Ben şöyle göster oğlum şunları. Beyler bunlardan da alacağım. Ümit abi yıkabilen alsın diyor. Doğru mu Ümit abi?
Aynen doğru abi.
Yıkabilen alsın diyor arkadaşlar.
Bunlar yeni taklayı dönmüş. Yeni işte havayı dövüyorlar. Tam hazır değiller ama.
Tamam. O sen bir tane dedin. O hangisiydi o?
O burada. Ayağında kırmızı boya var onun.
O hazır değil mi?
Hazır hazır.
Tamam işte o hazır o.
O onlardan bir 10 gün falan ama şu anda sabunlar falan çok güzel. Havayı böyle 8 donlu dövüyorlar yani.
Beyler sabunlar de başlamışlar. Havayı 8-10'u dövüyor diyor Ümit abi.
Evet.
Çakmakları beyler çok iyi. Onu da söyleyeyim, çakmaklar var ya beyler, ayna kuyruklar. Onlar çok iyiler. Onları gösterelim. Dayı.
Evet Ümit abi. Yavrulardan, beyazlardan, barabillerden alacağız. Kaç tane çıkacak barabillerden?
Evet.
Bana kaç tane verebilirsin? Ne kadar varsa ver Ümit abi bak. Ne kadar varsa ver.
Şimdi bir 4 tane kendime ayırdım. Uçuracağım Levent. Yine oradan bir 10 çift falan çıkar sana.
Tamam. 20 tane çıkarıyorsun yani.
20 tane yavrulardan çıkar. İşte ünlülerden de o kadar da ünlülerden ayarlarız.
Beyler ünlüler derken ünlüler ne? Sabunlar mı diyorsun?
Sabunlar, bir de kremler.
Kremler. Tamam Ümit abi.
Krem zaten fazla da kalmadı. Bir işte 3-5 tane falan bir krem var.
Abi ben de ayıracağım onlardan, haberin olsun.
He.
O kremlerden ben de ayıracağım kendime.
Hatta o yavruyu kaybetmişsin.
Ben yavru kaybettim. Kaybetmeseydim alemi cihanı seyrettirecektim ben.
Evet, evet, evet.
Atmaca kovaladı. Beyler mükemmel bir yavru kaybettim. Ayağında marka yoktu. Gerçi marka olsa hiç vermezler de.
Evet.
Yani belki yakalayan bir tanesi şey yapardı. Beyler çok hızlı, hızlı atımlı. Böyle hani gördüğü yerden hedefe kilitleyen. Ben uçurdum.
Çok sıkı gelir, evet.
Gördüğü yerden hedefe kilitleyen, tek parça aşağı düşen, taklayı vurduğu zaman 7-8 metre yukarı sıçratan, ondan sonra kanadına basan, 8-10 takla diyorum bak.
Evet.
Ben canlı canlı izledim. Ümit abi attım videosunu.
Evet.
Attım Ümit abi daha yeni başlarken 3 gün sonra teki aldım kuşu ben.
Hı hı.
Hatta Ümit abi bana taklayı döndü diye verdi.
Çok çabuk sökerler, çok çabuk.
3 günde teki aldım. Yani 3 günde teki aldın, o iyi bir şey mi? Ümit abi diyor ki benim kuşlarım oyun asla bırakmazlar diyor. Doğru mu?
Mümkün değil abi. Oyunu hayatta bırakmaz.
Beyler Ümit abi bunları söylüyor.
Şu ünlülerin kardeşleri tüye girdi. Tüyde yani tüy bir 40 gün falan uçurmadım. Abi 40 gün sonra kaldırdım, aynı performans.
Maşallah. Beyler duyuyorsunuz.
Aynı, hiç şey yapmaz arkadaşlar.
Ümit abi senin kuşların yarışa uçar mı?
Abi istediğin yere uçar bu kuşlar. Yarış marış değil yani, isteyen istediği yere uçurabilir ben bu kuşları.
Yarışları yıkarlar mı?
Abi seyisi güzel olursa hiç affetmezler.
Affetmezler. Sen şu anda yarışları takip eden bir adam değilsin yani, öyle biliyorum.
Ha, seyis. Tabii. Yok ben yarışına falan pek işim olmuyor Levent. Hatta bazı arkadaşlar da tanımıyorum bile bazı olaylardan dolayı.
Ümit abi senden bu kuşları aldık ya. İlk parti ve ikinci parti kuşları aldık.
Evet abi.
Neler yaşadın abi?
Abi telefonlar susmadı hiç. Böyle. Hatta adam WhatsApp'tan yurt dışından bana yazıyor.
Evet duyuyorsun arkadaşlar. Telefonum hiç susmadı diyor.
Ondan sonra evet.
Kaç takım sipariş geldi?
Vallahi çok geldi abi ya.
Kaçtan veriyorsun Ümit abi yavru, damızlık bir takım veya bir takım yavru isteyenlere? Kaçtan veriyorsun? Verdim.
15 lira 20 lira veren oldu, vermedim.
Duyuyorsun arkadaşlar 15 bin 20 bin.
İzmir'den hatta bak ben arkadaşı hiç görmedim. Arkadaşlar ben tanımıyorum da kendisini. İzmir'den konteynerci.
Tamam.
Konteyner işi yapıyormuş.
Takım takım damızlıklara 15 lira verdi, ben vermedim.
Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Duyuyorsunuz. Bu
Hatta yani canlı yayına da katılabilir arkadaş.
arkadaşlar
Bakabilir, seyrederse.
söyleyeyim, bu arkadaşımız öyle yapmış. Ümit abi ben kuşları alırım. Ben kafama göre tabii ki ben sahiplendiriyorum. Bu abimiz bana demez ki ya Levent niye ucuz veriyorsun? Benim kuşlarımı verme demez. Der misin abi?
Ben sana bıraktım Levent'im ya.
Duyuyorsun arkadaşlar. Tamamen topu bana atıyor.
Yani bu çok kısa sürede bu kadar kuşların duyulması, şey olması, vallahi sana da bravo yani.
Ya Ümit abi benim çevrem var.
Levent'im ha.
Benim sevenlerim var.
Evet. Çok kişi de mezattan aradılar beni.
Seven...
Mezatçılık yapanlar aradı beni. Hatta istersen isim de söyleyeyim.
Söyleme söyleme.
He.
Beyler mezatçılar da aramış.
Çok aradılar.
Duyuyorsunuz.
Kaç kişi? En az 10 tane mezatçı aradı beni. Geldiler buraya bile. Ben vermedim. Vermem de yani.
Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Duyuyorsunuz.
Vermem de.
Bu mezatçılardan bir tanesi böyle bu zamanında Ümit abi yurt dışına çıkmadan önce, yani 12-13 sene önce, belki daha fazla, buradan kuş götürüyor ve o zamanın parası çok büyük parayı sahiplendiriyor.
Evet.
Çok büyük parayı sahiplendiriyor. Burada oynuyor Ümit abi. Kuş oynuyor ama Ümit abi ne yapsın? Hepsinin aynısından var. Veriyor adam yani.
3'er 4'er bin liraya verdi o zaman abi.
Kaç sene önce değil mi abi?
Kaç sene önce, evet.
3 ay 4, ben bunların hepsinin bilgisini aldım yani.
Yani ismini aslında söyleyeceğim. Sen söyleme dediğin için söylemiyor.
Söyleme abi, yok. İsme gerek yok. Kimseyi rencide etmeye gerek yok.
Yanlış yapan utansın abi.
He.
Yani yanlış, niye yanlış yapıyorsun? Ne var abi? Niye onu yalan söylüyorsun?
Ya şimdi arkadaşlar, şimdi ben buraya oğlumla geldim.
Farklı bir şey yapıyorsun.
Oğlum dedi ki baba bu ne güzel kümes dedi ya. Yerde toz yok dedi ya. Göster oğlum yeri. Buranın temizliğine bakın arkadaşlar. Her baba için harcı değil ha. Kümesler pırıl pırıl. Kuşlar pırıl pırıl. Sahibi pırıl pırıl. Sahibi de pırıl pırıl. Arkadaşlar bu kuşları kaçırmayın. Ben buradan şöyle söyleyeyim. Beyler benden hiç yoksa 50 takım sipariş var şu anda. Beyazlardan. Artık arıyorlar beni. Ümit abinin numarasını ver. Ümit'in numarasını ver. Abi kimisine veriyorum, kimisine vermiyorum. Açık ve net söyleyeyim. Kimisine veriyorum, kimisine vermiyorum.
Evet, verdik bir 3-4 arkadaşa da verdik.
Verdin mi?
Ha, verdik numaraya da vermişler.
Beyler, 3-4 arkadaşa kuş vermiş Ümit abi. Hayırlı olsun, verebilirsin Ümit abi.
Evet.
Ama ben sana her zaman söylüyorum. Sakın ha sakın. Senin kuşların çok kaliteli. Ucuza verirsen hata yaparsın.
Ya ucuzluğundan ha.
Ben ucuza veririm senin namına. Yani sen verme.
Evet.
Kapına gelene. Şimdi Ümit abi bu beyaz iyi, bu beyaz kötü deme şansın var mı Ümit abi?
Yok.
Hepsi bir mi?
Şuradan başlıyorsun abi. Şu köşeden.
Evet.
Bu köşeden başlıyorsun.
Evet.
Şu köşeye kadar. Şu kuş şu, şu kuş şu, öyle bir şey yok.
Yok değil mi? Hepsi aynı.
Yok abi. Tek kalem.
Duyuyorsun arkadaşlar, hepsi aynı. A'dan Z'ye.
Şimdi bunları böyle ayrı koymamın nedeni yavruları zaten buraya yavru salması Levent'im.
Tamam.
Arkadaşlar burası yavru salması. Şimdi ben bunu buradan bölüyorum. Şimdi burada 10 yaşının üstü kuşlar var.
Duyuyorsunuz arkadaşlar.
Burada 10 yaş üstü. Burada onun altı. Burada onun altı. Burada yeni ekiye girmiş.
Aynen.
İlk yumurtalı yavrularını veren yavrular. Bir de hastalık olursa yani tek kalem müdahale edemiyorsun.
Anladım.
Ayrı ayrı müdahale ediyorsun. En azından bir kümesi kurtarma şansın var.
Evet arkadaşlar duyuyorsunuz beyler.
Ne?
Duyuyorsunuz. Oğlum şu beyazları bir göster, görsünler, yakından görsünler. Meşhur Barabililer beyler.
Evet, bunlar meşhur barabililer abi. Bunlar tek kalem gider bunlar.
Gel oğlum. Beyler meşhur Barabililer hepsi yavru. Yok eke de var bunun içinde.
Yok, hiç eke yok.
Bak bana boyalı eke.
Ha onu şey geçen ayırdım ya Levent, ben kendime ayırdım onu.
He o mu?
O erkek he.
Onu vermiyor yani.
Onu vermeyeceğim, yok.
Onu vermiyor arkadaşlar. Diğerlerinin hepsi yavru. Telek atmamış yavrular beyler.
Evet.
Alın uçurun. Test edin. Ümit abiyi mest edin. Evet arkadaşlar bunlar meşhur ünlüler arkadaşlar. Ümit abinin ünlüler damızlıkları. Bunlardan bir tane ben uçuruyorum şu anda. Şunlardan bir tane uçuruyorum. Bundan şunun yavrusunu bastıramadım, kaybettim. Ümit abiden alacağız. Burada kremlerden kaç tane var? 1, 2. 2 tane krem burada var. Burada da büyüyen yavrular var.
Onlar yeme düştüler ama daha biraz ufaklar Levent.
Yok onları ben götürürüm. Onları ben kendim alacağım onları. Böyle burada mavileri var. Burada sabunları var. Meşhur ünlüler onlar. Sabunlar başlamak üzere. Bir tanesi başlamış herhalde değil mi Ümit abi?
Başladı.
Şu boyalı mı başladı?
Boyalı olan başladı. Şu anda 7'li 8'li gidiyor.
Evet beyler duyuyorsunuz.
Onun feste videosu da var, görebilirler. İlk başını çektim ben onun.
Tamam.
8 taneyle gidiyor.
Beyler 8 takla gidiyor diyor. Kaç metre gidiyor Ümit abi?
Şimdi kısa gidiyor Levent. Bir 15 metre falan, 20 metre.
Yani 15-20 kısa değil Ümit abi. Haberin olsun.
Ha, kısa gidiyor.
Kısa değil.
Kısa.
Arkadaşlar bakın kuşlara buradan bu sabunları da alacağız. Meşhur ünlüler mavilerden alacağız.
Bunlar çatır çatır çalışır Levent.
Ümit abi mavileri vermek istemiyor. Niye istemediğini ben de bilmiyorum da. Neden bu mavileri vermek istemiyor anlamış değilim yani. Ümit abi neden vermiyorsun?
Levent bir tane veririm bak.
Ha?
Tek bir tane orada bak işaretlemişim. Hazır.
Hazır olanı.
Hazır.
Bir tane vereyim. Çünkü
Ya Ümit abi sen beni kırma. Sen o mavilerden ver. Benim arkadaşlarım bak. Benim arkadaşlarım çok iyi adamlar. Ben sana söyleyeyim bak.
ya
Benim dostlarım çok iyi. Bunlar iş yapsınlar var ya. Senin yakanı bırakmazlar.
Levent burada benim iş yapmayan kuşum yok abi.
Öyle değil yani. O kupayı atsınlar, iş yapsın kuşlar. Senin peşini kimse bırakmaz. Ben seni Türkiye'de değil, seni ben dünyaya tanıttım.
Evet.
Zaten gelen telefonları görüyorsun.
Sağ ol abi.
Bir de bu arayan arkadaşlar bu mezat işi.
Abi yok, ben buradan özellikle söylüyorum. Mezatçı arkadaşların hiçbiri aramasın.
Aramasınlar diyorsun.
Aramasınlar abi. Mezatçı arkadaş, güzel besleyiciler, böyle güzel abiler olursa ben onları tamam eyvallah ama benim mezatçılar ben aramasın.
Aramasın diyorsun.
Aramasınlar. Şimdi benim kuşlarımın içinde bunlar çok seri çalışır abi. Taban taklasız hiçbiri oynamaz bunlar. Seri çalışır. Çift taban taklalı. Vurdun mu 7-8'inen birden gider.
Aynen.
Çatır çatır giderler böyle. Ünlüler ayrı bir oynar. Barabililer ayrı oynar.
Senin favorin hangisi?
Seyisi güzel. Abi benim şu anda favorim, bak kuşlarımın benim hepsi güzel. Çok güzel oynuyorlar. Benim favorim Barabilirler.
Beyazlarım diyorsun. Evet, beyazları diyor Ümit abi. Duyuyorsun arkadaşlar.
Evet. Onlara bundan mesela benim hatırladığım 40-45 sene önceki isim ama o isim daha önceden takılmış. Yani ne zaman takıldığını ben de bilmiyorum. Barabilli diye. Barabilli bir silahtır abi.
Biliyorum.
Hiçbir zaman tutukluk yapmaz.
Hedefi şaşmaz.
Hedefi de şaşmaz abi. Onun için bunlara Barabilli demişler.
Anladım.
Zaten beyaz desen kimse bilmez bunlar Tokat'ta.
Aynen. Evet beyler, Barabillerden de alacağız. Sabunla da alacağız.
Bir tane o geçen ben buraya ayırmıştım Levent.
Tamam.
Levent bu şu anaç yavruyu sokmuş adam ya. Anaçı sokmuş, yavru gibi oynuyor.
Oynar. Abi oynar.
Yavru gibi oynuyor Levent'im.
Ümit abi biz kuşları alalım şimdi.
Tamam abi.
Yolumuz uzun.
Tamam.
Boş boşuna gelmem buraya. Burası Tekirdağ. Ben kolay kolay iyi olmayan kümese gitmem.
Tamam abi.
Bunu da bil yani.
Sağ ol, var ol abi.
İyiyse, adam da iyiyse sıkıntı yok.
Abi iyi. Benim kuşlarım hiç yani öyle seyisi güzel olacak abi. Bir de terbiye edecek bunlar. Çünkü bunların limiti yok. Bunu yarı dok mesela kursağında yem var. Bunu saldın mı bunları indiremezler. Terbiye edecek. 6 tane 7 tane sayacak yemi. 6-7 yeminle bunları terbiye edecek.
Aynen öyle. Bu işi yapanlar bilir.
Çok keskin abi.
Arkadaşlar Ümit abimizi çok kişi aramış. Arasınlar abi, sıkıntı yok. Ben Ümit abiye zaten dedim, ben senin reklamını yapacağım. Reklamını yaptım. Ben burada her iki ayda bir gelir, ben buradan yavru götürürüm. Ümit abi hayır deme şansı yok. Hayır derse kendisi bilir. Kendisi bilir.
İnanın bana ben bunlardan bir tane bile kendim ayırmadım bu beyazlardan. Bu sefer bir takım da ben kendim ayırayım.
Bunlar Levent'in.
Niye ayırmayayım abi ya?
At şebabına yarışır. At en kral oyun kuşuyla yarışır.
Evet duyuyoruz, bir daha söyle abi.
Mesela at bak tut kuşa, at kuşu masaya şebabına yarışır kuş.
Aynen öyle.
At havaya en kral oyun kuşunu bozar.
Evet, en kral oyun kuşunu bozar diyor Ümit abi.
Vallahi bozar. Mesela kuşuna güvenen arkadaşım alsın, bir tane alsın.
Kendi kuşuna girsin.
Benim kuşum çok güzel diyen bir arkadaş bir tane alsın. Kaldırsın abi. Onu da söksün, onu da söksün. Ben buradayım.
Yani aradaki farkı görsünler diyor.
Aradaki farkı görsün. Yani benim kuşumun üstüne kuş yok diyen arkadaş özellikle bir tane alsın.
Evet duyuyorsunuz arkadaşlar.
Yani ikisini çalıştırsın. Baksın yani.
Evet arkadaşlar, Ümit abi çok iddialı. Beyler burada şu yavruların hepsini alıyoruz. Oğlum toplamaya başlayalım. Beyler burada ne kaç tane yavru varsa hepsini alıyoruz arkadaşlar. Hepsini. Hepsini alıyorum. Beyler sesli soluklu yavrular ha. Vallahi sesleri de var yavruların.
Levent bunlar 14 kuyruktur.
Biliyorum abi, söyledin. Söyledin.
Bunların bir tanesi beyazların bir tanesi ne dirsek açar ne şeyde çatır çatır çalışır abi.
Evet arkadaşlar kuşları alıyoruz. Ümit abi videoyu sonlandıracağım. En son söylemek istediğim bir şey var mı?
Abi en son söylemek istediğim yani bu arkadaş bu kuşları alan arkadaşlar hiçbir zaman pişman olmazlar.
Kameraya bak. Beyler duyuyorsunuz, bu kuşları alan arkadaşlar hiçbir zaman pişman olmayacaklar diyor.
He. Olmazsınız arkadaşlar. Yalnız bunların terbiyesini güzel yapacaklar. Yani kuşu eğitecek yani.
Abi iyi seyis. Onu herkes anlıyor orada.
Ha. Ha, başka hiçbir şey yok.
Biliyorlar.
Şimdi bunları mesela benim kümesimde güzel kuş var. Özellikle bunu söylüyorum arkadaşlar. Benim kümesimde çok güzel kuşum var. Ben şampiyonluğu uçuruyorum. Eyvallah. İyinin iyisi bitmez. Ama al bir tane o kuşunla uçur.
Evet duyuyorsunuz arkadaşlar.
Fazla bir zamanını da almaz. Bir dene yani.
Beyler buraya geldim. Eğer kötü duyumlar alsaydım gelmezdim buraya. Ümit abi şahit olsun, ben gelmem yani. Bedava verse gelmem.
Evet.
Ben tamamen sizler için uğraşıyorum. Kendim için uğraşmıyorum.
Bunların
Çünkü neden? Benim kuşa ihtiyacım yok. Ama denedim mi? Vallahi denedim. Bastırabildim mi? Yok. Atmaca. Allah razı olsun atmacadan. Tam kuşu kupaya atacağımız sürede kuşu bir kovaladı. Kuş kaçtı abi. Daha uzaklaştı, daha gelmedi. Orada bir tanesi yakaladı kuşu. Bakalım abi kupaya uçururlarsa buradan sesleniyorum. Ayağında markası yoktu. Ben o kuşu havada uçarken görsem tanırım. Benim yakın bir yerimde bir tanesi yakaladı o kuşu. Sağlık olsun. Bak aynı İstanbul'da bir sürü var.
şimdi
Ama adamlık farklı bir şey. Adamlık çok farklı.
Ne bileyim abi. Eğer adam helal süt emmişse çıkartıp kuşumuzu verir. Ama helal süt emmemişse yapacak bir şey yok. Onu saklasa bile o kuştan fayda göremez. Beyler kuşları alıyoruz şu anda. Kuşlarımız bu akşam yayına çıkacaklar. Ümit abi de yayında olacaktır.
Evet.
Ümit abi de yayında olacaktır. Beyler bu akşam Duy Sesimi Türkiye'm diyorum. Türkiye dışına veriyor çünkü. Dünyaya dağıtıyoruz bu kuşları. Duy Sesimi Dünyam diyorum. Oyun kuşunun kralları yine bu akşam yayında olacak. Bu yayını kaçırmayın. Benden size tavsiye. Ben iddia ediyorum. Geçen günlerde bu kuşu alanlar bir daha alacaktır. Size sıra kalmayacaktır. Allah'a emanet olun. Akşam saat 9'da yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam oğlum, kapat.